Merhaba arkadaşlar. Ee, sabahki dersi tekrar ederek yeni bir şeyler ekleyeceğiz. Bu akşamki dersimizde. Şimdi sabahki dersimizdeki proje ismiyle e, Open Project deyip benim de size gönderdiğim projeyi açalım buradan. E, ismini siz de hatırlıyorsunuzdur herhalde. Şu. Değil mi? İkinci hafta olarak ismini vermiştik ama düzenleyebiliriz de. Üçüncü haftaya da dönüştürebiliriz ismi ama ikinci hafta diye açalım. Evet, bu projeyi kitabınızdan ben almıştım. Sayfasına da bakmıştık. Kitabınızı da açayım ben şuradan. Ee, sayfa yüz on birdeydi galiba.
Yazılım yüz on ikiydi herhalde hocam. Yani şey, evet.
yüz on iki mi? on iki, evet, yeni deney yüz on iki.
Öyle hatırlıyorum ben. Aynen.
Derslere mikrofon, kulaklık mikrofonla gelirseniz e, şeyi almıyor. Ortam seslerinden bağımsız katılmanıza sorun olmuyor. Evet, yüz on iki sayfa yüz on beşteymiş bu. Her neyse. yüz on beşteki buton uygulamasını ekledik. Ee, buton uygulamasında şöyle, şurayı büyütüp bakalım. Buton uygulamasında arkadaşlar A sıfır pininden buradaki değeri ben mikro denetleyicinin içerisine aldım. Ee, bir bitlik değil mi? Sadece bir bitlik değişken olarak atadım. Bir bitlik değişkeni daha sonra buradaki portlarda düzenlediğim L E D'lere gönderdim. E, yaptığım buydu sabahki çalışmada. Bunu tekrar edelim hemen. E, buraya sadece bir e, buton bağladım. E, butonu da e, kütüphaneden P harfine basarak B U T T O N diye tekrar isterseniz buradan ben seçeyim. Bakın B U T T yazınca zaten geliyordu. Şu en üstteki butonu seçip ekledim. Zaten dirençlerim vardı. Dirençleri de kendim ekleyerek ayarladım. Buraya beş volt verdim. Ee, terminal modda arkadaşlar power ve ground var. beş voltu buradaki power'dan alabilirsiniz. Ground'u da eklediğinizde buton, kitaptaki istenilen buton tasarımını ne yapmış oldunuz? Yapmış oldunuz donanıma. Ki bu donanımı ben ayrıca ne yapmıştım sizinle? Classroom'dan paylaştım diye hatırlıyorum. Hemen bakalım. Hemen bakalım ona da. Classroom'u da buraya getirelim. Sınıf çalışmalarınızda üçüncü hafta. Bakın burada ikinci hafta kontrol oto L E D yakma, kontrol otomasyon teknolojisi L E D yakma yazıyor ama biz geçen haftaki donanıma ne ekledik arkadaşlar? Şuraya buton eklemiştik.
E, koda da arkadaşlar, kodu da kitaptaki kodu burayı düzenleyerek yazdık. Şunu dersin, sabahki dersin sonunda eklemiştik. Yani bir değişken e, oluşturma ile ilgili kitaptaki anlatılanlara bakmıştık. Şimdi burayı kapatalım. Yani şurayı kullanmayacağım. Sabahki kodu bir çalıştıralım. Şurayı da kullanmıyoruz. Bunu sonra anlatalım. Şu pasif hale getiriyoruz kod satırlarını açıklamaymış gibi. Evet, kodu derledik. Ee, başarılı şekilde tamamlandı. Ee, nereden çağıracağıma bakmamda fayda var. Bazen sıkıntı oluyor. Üçüncü hafta kontrol otomasyon teknolojisi buton uygulaması main C dosyasıymış. Ee, üçüncü hafta zaten doğru. Bunu çağırıp çalıştırmak istiyorum. yirmi megahertz. Benim butona her bastığımda, biraz küçültelim burayı. Butona her bastığımda bakın basmama ait bilgi buradaki e, B sıfıra gönderiliyor. Kodun içerisinde de söylüyor. B sıfırdaki bilgiyi e, şeye gönder. Pardon, pin A sıfırı X'e yaz. X bilgisini pin B sıfıra gönder. Bir saniye bekle. Sonra tekrar yap bunu. Bakın ben yazdığımda e, basılı tutayım. Buraya gönderdi. Bir saniye bekliyor. Tekrar bilgiyi alıyor. Tekrar gönderiyor. Bunu tekrar kaldırayım. Bakın sıfır bilgisini alacak ve buraya gönderecek. Yani bastığımda o programın döngüsündeki ilgili yere denk gelip bunu gönderebilirim. Şunu da yapabiliriz. Şuradaki delay'i kapatalım. Program daha hızlı gerçekleşecek. Bunu tekrar yükleyelim durdurarak. Çalıştıralım. Evet, butona basalım. Artık program döngüsünün hızına bağlı olarak, yani şu satırları okuyup while döngüsünü e, gerçekleştirme hızına bağlı olarak benim buton bilgimi okuyor. E, bunu da yaklaşık iki yüz nanosaniye söylemiştik. Yani assembly kodundaki bir satır komut seti, e, on altı bit bir komut satır setini iki yüz nanosaniye içerisinde mikro denetleyici yerine getiriyor. Bunun karşılığı olan assembly koduna bakarak e, o çalışma hızını da hesaplayabiliriz.
Ee, şöyle bir şey yapalım. Mesela bir tane daha değişken oluşturalım. Yine bir bitlik bir değişken olsun. Ee, bu da bu akşamki dersimizin e, yeni kısmı. Bakın yine bir bitlik bir y değişkeni oluşturdum. Ama e, bununla ilgili donanıma henüz bir eklenti yapmadım. Onu da gidip ekleyelim donanıma. Şurayı durduralım. Donanıma ben bir tane daha buton eklemek istiyorum. Şuradaki buton setini seçerek bakın şöyle yapıyorum. Block copy diyorum. Bana bundan bir tane daha yapmasını istiyorum. Şöyle arkaya kaldı ama e, onu halledeceğim ben şimdi. İki tane butonum var. Bir tanesini şöyle bağlantıyı kopartayım. Bir tanesini e, A sıfıra, bir tanesini de unstable diyor. Neden öyle söyledi? Kendince bir hata mı verdi? Yok, çalışıyor. Tamam. Bakın iki tane butonum var artık. Bir tane butonu e, A sıfıra bağladım. Diğer butonu A bire bağladım. İki tane butonum var. Bu iki butonu artık kodun içerisinde kullanabilirim. Diyorum ki işte bir tane X değişkenim olsun. Bir tane Y değişkenim olsun. E, A portunda bakın burada en alt, e, en düşük değerlikli A sıfır giriş olarak düzenlenmişti. Ben burayı da giriş olarak düzenliyorum ve bir yazdım. Artık set tris e, A dediğimde bakın burada altı tane sıfır, son iki tanesi bir bir. Yani şurası girişler için. Sabah olan derste de anlatmıştık. A portunun tamamı burada altı bit ama iki tanesi eksik de olsa biz en düşük değerlikli olarak bakın şu koyu olarak yaptığım yer A sıfır, şurası da A biri temsil eden kısmı. B portunun tamamının sıfır olduğunu söyledim. B portunun tamamı sıfır. Ve şöyle yapalım artık. E, kodun içerisinde X'i e, B sıfıra göndereyim, Y'yi de B bire göndereyim. Aslında okuma işlemini en üst satırda yapabiliriz. Şunları kopyalayarak bu kısımda Burası Y değişkeni olsun artık bir bitlik. Pin A bir okunduğunda alsın. Pin A bir okunduğunda gidip bunu B bire yazsın. Hangi değişkeni? Y değişkenini. Şu anda önceki kodun aynısına sadece bir tane daha bir bitlik değişken ekleyerek ne yapmış oldum? Ee, kodumu birazcık daha geliştirmiş oldum. Compile edeyim. Hata vermedi. Hata vermedi. Başarılı bir şekilde tamamlandı. Ee, yükleme işlemi yapayım mikro denetleyiciye. Yükleme işlemini yaptım. Buradaki A sıfır için e, çalışma, şey buradaki A sıfır pini B sıfıra yüklenecek. Ee, A bir de B bire yüklenecek. Çalıştıralım. Her ikisi de şu anda sıfır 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 bilgisi geldiği için çıkışları da sıfır sıfır. Buna bir yükledim ve bıraktım. Bakın çok hızlı bir şekilde dönüştü. Butonu basılı tutabilirsiniz. Bu basılı tutarak sürekli yanmasını sağlayabilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi aç kapa yapabilirsiniz. Buraya kadar sorunuz var mı? Ne yaptık? İki tane bir bitlik değişkeni yükleyerek e, buradaki port, e, çıkış portlarına bunları göndermesini istedik. Ben yine ders notlarımı almak için bu yeni donanımı kopyalıyorum kendime. Size quiz hazırlarken ya da sınav hazırlarken neleri anlattığımı hatırlama adına kendi ders notlarıma yapıştırıyorum. Koddaki değişiklikleri de alıp şurayı kendime not olarak kaydediyorum. Burada sabah dersinde denemiştik. A sıfırı sırayla, yani A sıfırdaki girişi sırayla B sıfıra, B bire ya da B ikiye gönderebileceğimizi söylemiştik. Şöyle yapalım. A sıfır arkadaşlar B bire de gönderelim. A biri B ikiye gönderelim. Burası anlaşılıyor mu? Yani şuradaki bilgiyi ben şimdi şurayı tekrarlayayım. Kontrol C, Kontrol V, Şuraya bir gecikme ekleyeyim. Yarım saniye farklı okusun. Yarım saniye farklı okusun. Burayı B bire de yazsın. Yarım saniye sonra. Ama Y, e, şu Y okuma işlemini Kontrol X aynı anda yapsın. Aynı anda yapsın. Ve bunu B ikiye yazsın. Evet, buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı? Şuraları kaldırabiliriz.
Hocam.
Yani şöyle yaptım. A sıfırdaki okuduğum bilgiyi X'e yazdım. B sıfır ve B bire okuma süresinde gecikme bırakarak, yani oradaki bilginin ne kadarsa işte okudu, B sıfıra yazdı, bekledi. Aynı bilgi hala X'te ise B bire yazacak. Ama bilgi değişirse şu beş yüz milisaniye içerisinde farklı bilgiyi B bire yazacak. Bunu deneyelim. Nasıl bir tepki gösteriyor? Bakalım. Yani anlamaya çalıştığımız şey şu. Mikro denetleyici e, nasıl tepki veriyor? İşte ben kodu nasıl düzenlersem e, donanımda nasıl bir etkisi var? Bunu kaldıralım. Bunu tekrar yükleyelim. Şu anda B sıfırdaki bilgi yarım saniye arayla buna ve buna yüklenecek. Kapatalım bir. Evet, buraya yüklendi. Bekledi. Buraya da yüklendi. Bıraktım. Önce buraya yüklendi. Sonra buraya yüklendi. Sıfır bilgisi sırayla. Yani önce buraya yüklüyor. Yarım saniye bekliyor. Sonra buraya yüklüyor aynı bilgiyi. Burası doğrudan şuna bağlı ama beş yüz milisaniye gecikme olduğu için bunun yüklenme işlemi de şunu takiben olacak. Bakın şunu silmesini söylediğimde şuradaki beş yüz milisaniye kodun içerisinde bekliyor. Şurayı bekleyerek yapıyor. Burası anlaşılıyor mu? Çok karışık değil. Ee, daha kompleks şeyleri daha basit şekilde yapacağız ama buradaki kodu anlamanız için en azından şuraya kadar olan e, bu donanımdaki çalışmaları anlamanız için bunları tekrar etmenizi sizden istiyorum. Ee, yani sabahki dersin üzerine çok az şey ekleyerek yani akşam dersini yapıyorum. Siz bu süre içerisinde sabah dersini yapmış olduğum sabah dersini izleyebilirsiniz. Tekrar edebilirsiniz. Sonra tekrar burada da ne yapabiliriz? Sizinle konuşabiliriz farklılıkları. Tabii e, sabah öğrencileri de katılabilir. İsterlerse bir engel yok. E, buraya kadar sorusu olan var mı?
Peki kitabınızdan e, bu değişkenlerle ilgili kısma gidip bir bakalım. Sayfa kırk dört sanıyorum. Evet, yanılmışım. Fonksiyon tanımlama. Evet, değişkenler burada. Sayfa kırk dokuzdaymış. Bakın I N T bir olarak tanımlarsanız bir bitlik değişken oluşturuyor. İçerisine sıfır ve bir yazabilirsiniz. I N T sekiz yazarsanız ya da I N T yazarsanız, I N T sekiz ya da I N T yazarsanız size sekiz bitlik bir alan oluşturuyor. sekiz bitlik bir değişken oluşturması şu demek. İçerisine bakın şuradaki sekiz bitlik bir bilgi vardı ya, bu sıfır sıfır sıfırdan başlayarak hani şöyle düşünün. Onun içerisine yine ben binary olarak şuraya yazayım. Hani kodla alakası yok. Ben sadece görsel olması için şuraya ekleyeyim. İçerisine birlerden oluşan, bakın burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bir olan birlerden oluşan şu sayıya kadar ne yapabilirsiniz? iki yüz elli beş tane farklı değişkeni yazabilirsiniz. Tabii bunun desimal karşılığı iki yüz elli beş, bunun karşılığı da e, sıfır olacak. E, yani kitabınızda değişkenleri nasıl oluşturacağınızı söylüyor. E, değişkenler için e, isim kullanımı var. Türkçe karakter kullanamazsınız. Herhangi bir değişkeni sayıyla başlayarak yazamazsınız. E, kitabınızı okursanız ilgili kısımlarında yazıyor. Değişken tipleri, evet burada mı demiş? Neyse ben söylemiş oldum. E, değişkenleriniz e, buradaki C kodu içerisinde karşılığı olan bir komut şeklinde yazılamaz. Örneğin mesela I N T e, diye bir komut var. Bu bir bitlik, e, sekiz bitlik değişken açabiliyor. Düzeltiyorum. sekiz bitlik değişken açabiliyor. Siz mesela I N T bir yazdınız. Gidip buraya I N T şeklinde bir değişken tanımlayamazsınız. Yani kendi fonksiyonlarından farklı olmak zorunda. I N T sekiz ile I N T sekiz bitlik değişken tanımlıyor. Ee, gelecek derste, yani gelecek dersimizde sayfa yüz on beşteydi sanıyorum. Evet, bunu uygulamasını yaptık. Bir sonraki dersimizde de toggle uygulaması yapalım. Yani burada artık sekiz bitlik bir çıkışımız olsun. sekiz bitlik çıkış için tasarımlar yapalım. Ee, eğer şöyle bir şey de olabilir. Yani ben bu dersi öncesinden hazırlayıp sisteme yükleyip gelecek hafta buna bağlı sizlerle e, canlı ders, yine böyle online ders yapabilirim.
Ya da birlikte konuşuruz e, duruma göre. Sizin buraya kadar sormak istediğiniz bir şeyler var mı? Benim sizden isteğim özellikle bu kodları ve şu donanımı kurarak çalıştırmanız. Yine burada reset atabiliyorsunuz bakın. İşte yüklemelerini yaptı. Tekrar reset atıp başlatabilirsiniz. Evet, buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Ee, on iki kişi varmış şu anda. Herkes akşamcı, ee, ikinci öğretim öğrencisi mi? Kimler var? Zeynep, Uğur, Çağrı, Mehmet, Onur, Arda, Berat, Esra, Lale, Oğuzhan, Sercan.
Çoğumuz akşamcıyız, ikinci öğretimimiz.
Ee, peki şöyle bir şey sorayım. Ee, bu programları kurup çalıştırdınız mı arkadaşlar?
Evet hocam, ben sabahki derste de vardım. Aynısını birebir yaptım.
Tamam, güzel. Çağrı yapmış. Ee, Zeynep sen programları kurdun mu, çalıştırdın mı? Evet, Zeynep bizi durmadı. U, duymadı. Uğur, ben hani sınıfın çalıştırdın, çok güzel.
Çalıştırdım hocam.
Çağrı çalıştırdı mı?
Evet hocam.
Güzel. Yani ben herhangi bir şekilde not almıyorum isimlerinizi. Muhtemelen de birazdan hepinizi unutacağım. <laughs> Yani bunu sıkıntı yapmayın diye söylüyorum. Ben sadece sınıf ne durumda onu öğrenmeye çalışıyorum. Ee, Mehmet, Onur, Arda, Berat, Esra, Lale, Oğuzhan, Sercan, sizler çalıştırdınız mı?
Hocam ben programları kurdum da daha denemedim.
Hocam.
Evet hocam.
Ee, çalıştırdım. Evet, güzel. Bir tane kaybımız var. Bir iki tane. Zeynep de cevap vermedi. Yani şu anda on iki kişi var. altı tane çalıştırdım diyen var. yüzde elli gibi. Ee, yani bu hafta ya da önümüzdeki hafta size ödev ve quiz gönderme olasılığım yüksek. Ee, Classroom'dan bir gün öncesinden ilan edebilirim. Yani siz işte duymadık, işte ödevi tekrar yapabilir miyiz diye bana yazmayın. Yani quizler ve ödevler e, küçük bir yüzdeyle değerlendirilecek, yüzde beş gibi. Yüzde doksan beş vize ve finalinizden alacaksınız notları. Ama öğrenme kazanımları e, ve çıktıları açısından quizlerin önemi var. Yani beş puan ama e, size e, dersi takip ettirme, ben amacım bu, dersi takip ettirme, konuları takip etmenizi sağlama, vizeye, finale daha hazır bir şekilde çalışmanızı sağlamak için vereceğim bunları. E, düşünürseniz yani quizlerin, ödevlerin hocaya iş yükü var. E, ama size kazanımı var. E, tamam mı arkadaşlar? Sorunuz var mı buraya kadar?
Hocam bu hafta ödev vermeseniz.
Classroom haftaya ödev vermesem.
Bu hafta ödev vermeseniz. Bu hafta verebilirim.
E, söz Söz veremiyorum. Yani quiz şeklinde de olabilir, ödev şeklinde de, bilmiyorum onu. Yani eksiklerinizi tamamlamanız açısından e, mesela bir tane ödevi ya da quiz'i yapamazsınız. Sonra daha da hızlanırsınız. Yani o kazanım sağlayacaktır. Umudum o yönde. Tamam mı arkadaşlar? Sorusu olan var mı? E, yine bu e, paylaşım, yani ders videosunu e, YouTube paylaşımlarına yükleyeceğim. Yani şuradaki çalışmaları tekrar edersiniz. Ee, sorunuz yoksa dersi bitiriyorum. Bakın çok yavaş ilerliyoruz. Tekrar ediyorum. Çok yavaş ilerliyoruz. Ee, normalde daha hızlı gitmemiz mi gerekiyordu diye düşüneyim. Yok. Yavaş ilerliyoruz. Şunları tekrar etme açısından iyi. Sizin için kazanımları olur. Ee, şimdilik bu kadar diyelim. Öyleyse iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi
Diğer
İyi
akşamlar hocam.
dersimize görüşmek üzere.
akşamlar hocam. Teşekkür ederiz.
Akşamlar hocam, kendinize iyi bakın.
Bu arada siz de haftaya yine aynı saatlerde sabah ve akşam olmak üzere muhtemelen dersleriniz olacak. İyi akşamlar.